Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İstanbul'a gideceğimiz için valiz vlog çekiyorum. Valiz hazırlayacağım. Kıyafetlerimi bu şekilde ben öncesinden katlamıştım. Sadece yerleştireceğim. Ayakkabım bu şekilde Flo'dan aldım ve topuklu aldım. Kibar, narin, rengi de çok güzel. Ama bunu ben valize koymayacağım. Arkadaşlar bunun içinde benim elbiselerim var. Onu da buraya koyuyorum bu şekilde. Ben karar değiştirdim. Ben elbiselerimi buraya koymaya karar verdim. Ayakkabılarımı da buraya böyle koyacağım. Ama bunlar yolda giderken açılırlar. Onun için onu da poşetleyeceğim ben. Ben ayakkabımı poşetleyip geldim. Bunu da böyle koyalım. Üf, yoruldum. Terliklerimi de bu şekilde yerleştirdim. Biri böyle, biri böyle. Arkadaşlar denize gideceğimiz için bir havlu aldım. Bunu da bu şekilde seriyorum. Ve benim valizim hazır. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar daha gitmediyseniz hemen söylüyorum. İstanbul yolculuğu da bundan bir sonraki videom olacak. Hoşçakalın.